Bomba gibi. Harika. Hayatımda yaşadığım en iyi 2 gündü diyebilirim ben. Sosyal tabu dediğimiz şey yani bir günlük bir olaymış. Bu kadar basit.
İnanılmaz bir iki gündü. Gerçek manada hiç hayatımda denemediğim şeyleri denedim. Rahat bir insan değildim. Belki bunu kırmak için, kabuğumdan çıkmak için buraya geldim. Başardığımı düşünüyorum.
Dışarıda yaptığınız çeşitli aktivitelerle özgüven kazanıyorsunuz. Ve bu sizin hayatınızı değiştiriyor. Benim hayatım değişti. Size tavsiye ediyorum.
Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. İnsanlar bu eğitime kesinlikle katılmalılar. Çünkü aslında korktuğumuz şeyler o kadar saçma şeyler ki.
Muhteşem bir iki gündü. Çok keyifliydi, çok eğlendik. Yeni insanlar tanıdık, yeni insanlarla tanıştık.
Hayatımda geçirdiğim en farklı iki gündü diyebilirim. Kendimin bu kadar tutuk olduğumu bilmiyordum. Bu iki günde kalıpları kırdım diyebilirim. Yapamam, edemem diye düşündüğüm birçok şeyi yapabileceğimi aslında gördüm.
Mükemmel bir iki gündü. Çok farklıydı, hani diğer yıl yaşadığım günlere göre çok farklı bir iki gün geçirdim.
Ya sanki geldiklerinde hepsi böyle hayat enerjileri bitmiş, ruhları vücudundan çekilmiş gibiydi. Şu anda bakarsanız eğer, orada oturdukları için sürekli oraya bakıyorum. Hepsi dik oturuyor, gözlerinden ateş çıkıyor resmen. Hani insanlar artık neler yapabileceklerini kavradılar. Ve iddia ediyorum, bu eğitimden ayrılan hiç kimseyi tutamayacaksınız. Hepsi kendi mesleğinde, kendi kariyerinde bir numara olacak. Bunu göreceğiz.